İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Lisans Bölümünün İstatistik dersi. İkinci üniteden devam ediyoruz. İkinci ünite, İstatistiğin konusunu oluşturan kolektif olaylardan her birine birim denir. Birim uzun süre gözlenebiliyorsa ya da uzun ömürlü olarak tanımlanıyorsa devamlı birim söz konusu olmaktadır. Vasıfların ortaya çıkış şekillerine şık denir. İnsan maddi birimdir. Yaş nicel vasfa örnektir. Mutlak sıfır noktasına sahip olan ölçüm düzeyi oran ölçüm düzeyidir. Birimlerin sahip oldukları özelliklere vasıf denir. Fiziksel bir varlığa sahip olan birimlere maddi birim denir. Birimler sıralama, işlem olmaksızın sadece kategorilere ayırmaya yarayan ölçüm düzeyine sınırlayıcı ölçüm düzeyi denir. İkinci ünitenin de sonuna geldik. Birinci üniteyi hazırlamıştım, paylaştım. İzleyebilirsiniz. Bundan sonraki üniteleri ve aynı zamanda bundan sonraki işlenecek olan derslerin takibinde bulunabilmek için YouTube hesabına abone olun. Aynı zamanda da bundan sonraki derslerden hangisini işlenmesini istiyorsanız o dersi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi çalışmalar.